Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere turşu kuracağım arkadaşlar. Turşu tarifini vereceğim. Hep beraber inşallah yapacağız. Ben bunu akşam yaptım. Suya koydum. Sabaha kadar bekledim. Kapağını kapattım. Arada bir de karıştırdım arkadaşlar. Uyuyana kadar ben karıştırdım arada bir. Kapağını kapattım. Sabaha bıraktım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl nasıl hazırladığımı size göstereceğim arkadaşlar. Malzememi bu şekilde doğradım. Böyle ince uzun arkadaşlar. Bunu siz isterseniz küp küp de yapabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlıdır arkadaşlar. Bunu, bu harcın içinde bir tane kapya biber koydum arkadaşlar. Bir tane sarı biber. Bir tane salatalık. Lahanamı da bu şekilde ince uzun doğradım arkadaşlar. Ben bu şekilde tercih ettim. Böyle çatalla yenebilecek şekilde arkadaşlar. Çatala gelsin. Fazla büyük tercih etmedim. Siz isterseniz bundan daha büyük de yapabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir tane de yeşil domatesim var. Domates daha kırmızılaşmadan koydum arkadaşlar. Şimdi bu malzemeyi hepsini buna koyacağım. Suyunu nasıl hazırladığımı, önemli olan suyudur arkadaşlar. Turşunun suyu düzgün hazırlanmazsak turşumuz, malzememiz hepsi boşa gider arkadaşlar. Şimdi suyunu nasıl hazırladığımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben havucumu ve sarımsağımı da unutmuşum. Havucu da bu şekilde doğradım arkadaşlar. Benim elimde aparat vardı, aparatla yaptım. Yoksa da bıçakla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir köşeye bırakacağım. bir litre suyum var arkadaşlar. Ben böyle bu şekilde bir litre olarak vereceğim. Siz artık malzemelerinize göre yapacaksınız arkadaşlar. Suyun ben bir litrenin ölçüsünü vereceğim arkadaşlar. bir litreye üç yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığından biraz az, bir çay kaşığı kadar limon tuzu, dört yemek kaşığı da sirke arkadaşlar. Benim sirkem elma sirkesidir. Siz isterseniz sirke isteğe bağlıdır arkadaşlar. Ben fazla sirke çok ekşi yapıyor. Fazla sevmiyorum. Ondan limon tuzu da koydum. Limon tuzu da o aromayı veriyor. O sertliği sebzeye veriyor arkadaşlar. Biraz sirkeli fazla sevmiyorum. Siz sirkeyi isterseniz bazı arkadaşlar, bazı arkadaşlarım bu bardağı hepsini bir litreye koyuyorlar arkadaşlar. Ben denedim, kesinlikle çok çok ekşi oluyor. Bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Bayağı içindeki şeker, tuz, limon tuzu çözülüyor. Ondan sonra malzememin üstüne döküyorum. Sabaha kadar bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şu an tam bir turşu tadı vermiş arkadaşlar. Bundan sonra artık kavanoza koyacağım. Elimde böyle bir kavanoz var. Kavanozumun altına ilk önce yarım bardak bu şekilde nohut koyacağım. Sonra diğer malzemelerimi koyacağım. Evet, malzememi hepsini koydum. Kaşıkla bu şekilde yaptım arkadaşlar. Suyunda da koydum. Biraz su daha koyacağım. Bu suyu aynen nasıl size göstermiştim burada suyumu, o şekilde akşam hazırlamıştım. Malzememin üstüne koymuştum. Önceden hazırlasak arkadaşlar, malzememizin üstüne koysak kavanoz olsun, bidon olsun çok güzel doluyor arkadaşlar. Artık üstünde fışkırmıyor suyu. Malzemeler çünkü yumuşak oluyor suda bekleyince. Yarım demet de maydanoz üstüne bırakacağım. Eğer biz malzememizi önceden böyle tuzlu sirkeli suya koymasak arkadaşlar, kavanozun kapağını kapatmıyoruz. Açık bırakıyoruz. Bir gece açık bırakıyoruz. Bir bez üstüne seriyoruz, açık bırakıyoruz. Yoksa bu şekilde yaparsak kapağını sıkıca kapatın. Herhangi bir şekilde bir şey olmuyor arkadaşlar. Bunu ara ara bir bakacağız. Serin ve karan, mümkünse karanlık bir yerde saklayın.
Bu şekilde oldu. Sizlerle beraber hazırladığım malzemeyi de hazırladım. Suyu da üstüne koyacağım arkadaşlar. Ben bir litre sadece, hani siz isterseniz on litre hazırlayın, isterseniz bir litre hazırlayın. Yani ölçüsü bir litre bir litre. Eğer on litre su da hazırlasanız benim gibi böyle bu ölçüye koyun arkadaşlar. Ve sirkesini bu kadar, şekerini bir litre bir litre sayın. Bu şekilde yapın. Bunu da küçük bir kavanoza koyacağım arkadaşlar. Bu da akşama kadar bu şekilde dursun. Şu an benim elimde hala lahanam var, malzemem var. Farklı şekilde de turşu yapacağım arkadaşlar. Hepsini bu şekilde karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ara ara da karıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın şu an nasıl sert. Malzeme nasıl sert. Sabaha kadar bekledim mi hepsi yumuşacık oluyor arkadaşlar. Rahatlıkla kavanoza da giriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.